Merhabalar gayrimenkul yatırımcılarımız. Bugün yeni yerimizin sizlere tanıtımını yapmaktayız. Yerimiz Gölpazarı Softalar Köyü. Ee, yüz yediye kırk altı ada parsel, bin yedi yüz dokuz metre. Ee, arazimiz gördüğünüz gibi ormanlık alan içinde, çam ağaçlarının içinde düz alana sahiptir. Ee, bin yedi yüz dokuz metre. Ee, orman iki B arazisi olduğu için buradaki çoğu kullanım hakkı size aittir. Ee, kamp yapmak için burası ideal bir yer. Ee, yerimiz Gölpazarı merkeze yaklaşık on sekiz kilometre mesafede. Arazimizin resmi yolu hemen yukarıda gördüğünüz gibi direkt ana yola bağlanıyor. üç yüz metre bir mesafede. Evet, şöyle bir geniş açıdan baktığımızda etraf komple çam ağaçların içinde yer almakta. Düz bir zemin burası. Manzara olarak da gördüğünüz gibi doğayla iç içe. Hafta sonları burada kamp yapmak için birebir bir arazimiz burası. Ee, bin yedi yüz dokuz metre. Ee, alıcımıza şimdiden hayırlı olsun diliyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.